Bugünkü konumuz koşul ifadeleri olacak. Şimdi if 4 büyük 3 diyelim. Burada bizim if eğer demek oluyor. Eğer diyor bu koşul sağlanırsa enter'a bastığımız zaman altta bir boşluk oluşuyor. Python'da boşluklar çok önemlidir. Enter dediğimiz zaman altta bir boşluk olması gerekiyor komuta girmesi için. Şimdi buraya da print ne diyelim? Karşılaştırma doğrudur. Print if koşulu sağlandı diyelim. Shift Enter'a bastığımız zaman burada sadece if koşulu tutarsa onun altındaki boşluktaki iki komut çalışmış oluyor. Mesela buradaki koşul sağlanmasaydı peki ne olacaktı? Mesela 2 diyelim. Görüldüğü gibi komut satırına girmedi ve ekranda bir şey yazdırmadı. Bunu da şöyle açıklayacak olursak print if koşulu sağlanmadı diyelim ve çalıştırdığımız zaman sadece altta print ifadesini ekranda yazdırmış oldu. Burada bizim için önemli olan şey koşulun true ya da false ifadesi üretmesidir. Şimdi mesela if eşittir if true diyelim ve print merhaba dünya diyelim. Görüldüğü gibi ifademiz, yani koşulumuz doğru olduğu için alttaki print ifadesini ekranda yazdırmış oldu. Peki false olsaydı ne olacaktı? False yazacak olursak görüldüğü gibi ekranda yazdırmadı. Şimdi x eşittir 5, y eşittir 5 yazalım. Ve if x büyük mü y koşulunu kontrol edelim. Eğer doğruysa print x y'den büyüktür'ü ekranda yazdırsın. Peki bu koşul sağlanmadığında elif koşuluna gidiyor. Y büyüktür x diyor ve print y x'ten büyüktür diyor. Burada elif else if'in kısaltmasıdır. Yani üstteki if koşulu sağlanmadığında alttaki elif koşulunu kontrol ediyor ve doğruysa print x y, y x'ten büyüktür ekranda yazdırmasını bekliyoruz. Peki hiçbir koşul sağlanmadığında ne olacak? Else ifadesini yazdıracağız. Else üstteki hiçbir koşul sağlanmadığında mesela ne yazsın? Print x ve y eşittir kalıyor ve çalıştırdığımız zaman üstteki hiçbir koşul sağlanmadığından dolayı else print x ve y birbirine eşittir ekranda yazdırıyor. Peki burada x'imiz büyük olsaydı diyelim, x y'den büyüktür ekranda yazdıracaktı. If koşuluna gidecekti ve doğru olduğu için sadece bunu yazdıracaktı. Şimdi ise kullanıcıdan parola bilgisini alıp doğruluğunu kontrol edelim. Öncelikle bir parola adında bir değişken tanımlayalım. Input'la bunu girmesini isteyelim.
Kullanıcı parolanızı giriniz diyelim. Ve bir karşılaştırma ifadesi yazalım. Parolamız eşit eşit. Parolamız ne olsun? A1, B2, C3 olsun. Eğer parolamızı doğru girerse print sisteme giriş yaptınız yazdırsın ekranı. Eğer üstteki koşul sağlanmazsa else ifadesine geliyor ve print hatalı şifreyi ekranda yazdırsın. Şimdi kullanıcı parolamızı yanlış girelim ilk önce. A1, B2, C3, D4 diyelim. Hatalı şifre diyor. Peki A1, B2, C3 yazarsak şifremizi doğru girdiğimiz için sisteme giriş yaptığınızı ekranda yazdırıyor. Şimdi ise if komutu kullanarak basit bir hesap makinesi yapmaya çalışalım. 4 işlem yapacak bir hesap makinesi. Şimdi işlem adında bir değişken tanımlayalım ve işlem eşittir input diyelim. <clears throat> İşleminizi seçiniz diyelim. Sonradan sayı 1 adında bir değişken tanımlayalım ve int integer'e çevireceğiz işlem yapacağımız için. Input'la birinci sayıyı girmesini isteyelim. Birinci sayıyı giriniz diyelim. Ardından bir sayı 2 yapalım. Int input ikinci sayıyı girsin bir de. Giriniz diyelim. Ve bunu karşılaştırma operatörü kullanarak if işlem eşit eşit toplama mı diye soralım. Eğer toplamaysa ifademiz sonuç eşittir say 1 artı say 2'yi ekranda yazdıralım. Sonu şöyle yazdıralım. Sonucunuz eşittir artı string'e çevirelim bunu. Sonucu ekranda yazdırsın. Eğer bu koşul sağlanmadığında elif'i yazdıralım. Elif işlem eşit eşit çıkarma mı diye soralım. Eğer işlemimiz çıkartmaysa sonuç eşittir say 1 eksi say 2'yi ekranda yazdırsın. Sonucunuz eşittir str sonuç diyelim. Eğer bu koşul da sağlanmazsa, yani başka bir koşul olan eğer işleminiz eşit eşit çarpma ise diyelim, sonuç eşittir say 1 çarpı say 2 olsun. Bunu da ekranda yazdıralım. Print sonucunuz eşittir str Sonuç diyelim. Ve son işlemimiz olan işlem eşit eşit bölme mi diye soralım. Sonuç eşittir say 1 bölü say 2 dediğimiz zaman sonucunuz eşittir str sonuç diyelim. Şimdi işleminizi seçiniz diyor. İşlemimiz ne olsun? Mesela çarpma olsun. Birinci sayı girince 1 olsun. İkinci sayımız 6 olsun. Görüldüğü gibi sonucumuz 6 oldu. Bir de toplama yapalım. Toplama diyelim işlemimiz. Birinci sayı 2 olsun. İkinci sayı 3 olsun. Görüldüğü gibi toplama işlemini gerçekleştirmiş oldu. Şimdi ise bir örnekle girilen sayının hangi aralıkta olduğunu bulmaya çalışalım. Şimdi bir sayı belirleyelim. Int olsun. Input. Bir sayı giriniz diyelim. Ve girdiğimiz sayı küçüktür 50'den ve sayı büyüktür 25'ten mi diye soralım. Print. Eğer bu koşul sağlanırsa sayı 50'den küçüktür ve 25'ten büyüktür yazdırsın. Elif diyelim. Sayımız 50'den büyük eşitse peki bu sefer print sayı 50'ye eşittir veya 50'den büyüktür yazdırsın. Peki hiçbir koşul sağlanmazsa else diyelim. Print sayı 25'ten küçüktür olacak. Peki bunu çalıştırırsak öncelikle bir 30 yazdıralım. Sayımız 25'ten büyük ve 50'den küçük olarak ekranda yazdırdık. Peki 1 yazsaydık buradaki hiçbir koşul sağlanmadığından dolayı else ifadesine gitti ve 25'ten küçüktür ekranda yazdırmış oldu. Şimdi bir örnek yapalım. Benim listem diyelim. 10, 20, 30, 40, 50, 60 olsun. Ardından if 60 in benim listem diye soracak olursak print evet var. Else diyelim, print yokmuş.
Burada bizim listemizin içinde 60'ın olup olmadığını soruyor ve true, yani true'ysa, doğruysa bize evet varı döndürmüş oldu. Peki olmasaydı ne yazdıracaktı? Yokmuş yazdıracaktı tabii ki. Aslında biz bu işlemleri sözlüklerde de yapabiliriz. Mesela bir sözlük tanımlayalım. Benim sözlük olsun. Sözlükler key ve value'lardan oluşuyor. Yani anahtar kelime ve değer eşleşmesi var. Muz yazalım ve buna 150 ile eşleştirelim. Elma olsun. Key'imiz. Value'muz ise 150 olsun. Karpuz olsun. Bu da 222 olsun hadi. Şimdi if muz diye soracak olursak in benim sözlük nokta key. Yani benim sözlüğümün key'inde muzumuz var mı diye soruyoruz. Bunu sorduğumuz zaman eğer varsa print varmış yazdırsın. Eğer yoksa print yok yazdırsın. Bizim muzumuz benim sözlüğümüzün key'i olduğu için, anahtar kelimesi olduğu için varmış yazdırdı. Peki yanlışlıkla Z koysaydık fazladan yokmuşu yazdıracaktı ekranda. Bir de bunu value'larda yapalım. If 500 in benim sözlük nokta tab'a bastığımız zaman çıkıyor aynen value dediğimiz zaman ve print varmış yazdıralım. Peki olmasaydı print yokmuş yazdırsın. Benim sözlüğümün içindeki value'larda, yani değerlerde 500 olmadığı için bizim burada yokmuş yazdırdı. Peki olsaydı varmış yazdıracak.